Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Geçen günlerde solo çalışmaları kapsamında Kore'nin önemli müzik şovlarına katılan, üstüne sahne alan Jimin'e yapılan haksızlıklar hakkında konuşalım. Öncelikle Jimin bu programlara istese katılmayabilir. Sonuçta promosyon için katıldığı bu programlardan 10 kat daha popülerler. Ama ARMY'lerle beraber olmak adına cesaret ve özveriyle katılıyor. Hatta ARMY'lere ilk kez Like Crazy dansını da bu şovlarda yaptı. Bu konuda kıskançlık olmaması için ödülü kazanırsa daha muhafazakar şekilde dans edeceğinin sözünü verdi. Neyse, bu tekrar sahnesinde kulaklıkla ilgili bir takım sıkıntılar yaşadı. Üstüne orijinal dışında kız yerine erkek dansçıyla bazı kısımları yaparken de gerildi. Sonuç olarak da sesinde yer yer kaymalar oldu. Bunun üzerine Set Me Free'de çok fazla autotune kullandığı için saldıranlar bir de bunu fırsata çevirdiler. Bugünse Jimin'in katılacağı diğer bir müzik şovuna katılmama kararı aldığı basına duyuruldu. Kore'deki çok bilindik sosyal medya hesaplarından canlı şarkı söyleme becerileriyle ilgili eleştiriler yüzünden iptal ediyor. Detone olduğu için tekrar encore sahnesini silip düzenleyip tekrar YouTube'a yüklemişler diye linçlere başladılar. Yani kimse kusura bakmasın, müzik şovunun ses sorunundan Jimin'in duyamaması, bu haliyle de düzenlenmeden servis edilmesinin altında ben kötü niyet ararım. Sonuçta bu adamlar artık Kore'nin değil, dünyanın starı. Zamanında yer bile vermediğiniz bu şovlara mütevazilik yaparak katılıyorlar. Ama hala yaranamıyorlarsa da iyi yapmış ki bir sonrakini de iptal etmiş. Sonuçta sanatçılar katılmadan da müzik şovlarından birincilik alıyorlar. Ayrıca Jimin şu an Like Crazy ile Amerika Billboard Hot 100 listesinde birinci sırada olması bekleniyor. Bizim hedeflerimiz bunlarken müzik şovu üzerinden başarılarının gölgelenmesini kabul edemem. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'te kalın. Hoşçakalın jelibonlar.